Hele dün, hadi bunlar cahil. Hadi bunlar bilgisiz. Dün ben veterinere gittim. Aha bak şeye de. Aha Cesur abilere de sorun, Barış'a Marış'a. Hepsi de burada. Gruba da ses şey attım. Aldım hayvanı. Nöbetçi veteriner yazdım. Neyse çıktı işte bir tane Ümraniye'de. Atladım arabaya, Cesur'u da aldım, kutunun içerisine koydum, götürdüm. Genç bir çocuk, 20'li yaşlarında, böyle ağzını takmış, sanarsın amına koyayım beyin cerrahı orospu evladı. Bilmem ne gazeteler şeyler böyle bandanalar falan filan, görsen dersin aa beyin ameliyatından çıkıyor. Doktor Levent bu orospu çocuğu dersin görsen. Ondan sonra hoş geldiniz buyurun falan dedi bana. Dedim selamun aleyküm, kolay gelsin dedim. Ya dedim kuş dedim bir sıkıntısı var herhalde dedim, halsiz malsiz. Oo dedi bu kuş çok yaşlı, normal. Dedim nereden anladın yaşını? Baksanıza ense tüyleri dökülmüş. <laughs> Dedim sen nereyi bitirdin amına koyayım? <laughs> İstanbul Üniversitesi Veterinerlik. Dedim bunu dedim yaşının dedim şey olduğunu nereden anladın dedim hakikaten. Gözler simsiyah. Ensesi dökülmüş. Ensesi dökülmüş. <laughs> AK Partili dayılara benzetti kuşu herhalde. Ense dökülünce gözlerde siyah kara kara bok gibi amına koyayım. <laughs> Dedim bu kuş dedim 84 günlük dedim. Bak dedim dikkatli bakarsan tüyler yeni çıkıyor dedim. Küçük kuşların gözleri dedim siyah olur dedim. Zamanla böyle sarı olur sonra beyaz olur yaş büyüdükçe dedim. Ondan sonra ha olur. Ben ona diyorum ki sonra ben diyorum odamda diyorum sigara içiyorum. Hani hayvan ondan etkilenmiş olabilir mi diyorum. Olabilir. Olabilir. Ama diyorum sigara içtiğimde yani bu hayvanın sıkıntısının sebebi sigara içmekten olsa hayvanın nefesinde hırıltı olmaz mı? Ciğer sonuçta. Evet öyle olur. Ama yok. Hırıltı yok. <laughs> Ya amına kodumun oğlu. Teşhisi ben koyacaksam sana niye geldim amına? Sen de bir iki yorumda bulunsana amına koyayım. İstersen sen de hani bir veteriner olarak bir iki yorumda bulun. Almış kuşu önüne patates gibi koymuş, tam böyle bakıyor. He. Dokunsam ısırır mı? Ya ananın amı dedim, 84 günlük kuş dedim, dokun şunu amına koyayım. Hayvan zaten böyle ölü terörist gibi. Ah. Hayvan böyle diyor ki dokunsam ısırır mı? Ulan ısıracak pozisyonu olsa yedirir içiririm, kendimi iyileştiririm amına koyayım. <laughs> Geri zekalı. Abi var ya olaylar olaylar ya. Yemin ederim dün gece var ya böyle olaylar olaylar. Sonra diyor ki benim diyor şu an diyor gaz tüpüm yok diyor. Bu hayvana oksijen verilmesi lazım. Niye oksijen verilmesi lazım diyorum. Neden oksijen? Yani hayvanın nefesinde sıkıntı yok. Hayvan halsiz. Belli ki ya yediği bir şey dokundu ya soğuk çarptı. Belli ki yani. Hani tedavisini bilsem kendim yapacağım zaten. Hani niye diyorum. Ben de diyor <laughs> oksijen tüpü yok diyor.
Oksijen tüpüm bitti diyor. <laughs> Şeytan diyor arabanın bagajından al tüpü amına koyayım fırlat kafasına. Dedim baba dedim sen dedim herhalde dedim tam kuşlar hakkında bilgi sahibi değilsin. Ben kedi köpek uzmanıyım. <laughs> Dedim amcık ne oyalıyorsun beni? Yarak hayvan hasta yok de bana açık yer söyle gideyim oraya. O dedi ki işte İstanbul Hayvan Hastanesi var Ataşehir'de, oraya götürün. Ben dedim söylesene şunu amına koyayım baştan. Neyse İstanbul Hayvan Hastanesi'ne gittik. Orada tabii bir tane daha böyle at kuyruklu birisi vardı. O tipini görsen dersin veteriner, evet. Ama öyle kuş, kedi, köpek falan değil. Anka kuşu bakan veteriner tipi vardı böyle. Hafiften gözler sürmeli gibi böyle. Arkadan at kuyruğu var. Saçlar dökülmüş. Yani saç açıklığı şurada. O saçımın ortası nere ama? Heh. Şurada bir saç açıklığı var. Arkası at kuyruk, omuzlarına kadar geliyor at kuyruğu böyle. Ya belli veteriner. Ona götürdüm kuşu. Dedim böyle böyle. O yine en azından şey yaptı. Hemen dedi bir röntgen möntgene bakalım dedi. Ha, oraya soktu işte. Hayvandan böyle bir gıdım kan aldı. Tahliline baktı. Yarım saatte çıkmasını bekledik tahlilin falan. Ne yedirdiniz dedi. Dedim böyle böyle böyle. Orada anladık işte şey olduğunu. Gıda zehirlenmesi olduğunu. O da dedi ki yarın dedi doktor var dedi. İsterseniz dedi sabah dedi 9'dan dedi akşam 6'ya kadar dedi. Getirin dedi doktor baksın dedi. Ben dedi tam dedi yeterli bilgili değilim dedi bu konuda. Ama bilgili değil ama o önceki dalyaraktan daha bilgiliydi en azından. Çocuk en azından söylüyor. O bir de varsayımda bulunuyor. He, olabilir, olabilir. Sigara içiyorum. Acaba ondan etkilenmiş olabilir. Ama öyle olsa ciğerlerde sorun olmaz mı? Olurdu. Öyle olurdu. Öyle ya. Ciğerlerde olurdu. Ama ciğerlerde hırıltı mırıltı yok. Yok, nefes alışı normal. Normal tabii canım yani. <laughs> Amına kodumun oğlu. Sanki ben kendimi tasdikletmeye gitmişim oraya. Elimde hayvan. Böyle olur mu? Olur. Oluyor. Damga vergi ücretini de ödediniz oraya. Lan notere gitmişim gibi adam. Her şeyimi onaylıyor ama. <laughs> Ya ne onaylıyorsun? Tedavi etsene hayvana mı? Nasıl veterinersin abi? Neyse ki doktor tabii doktor. Püf. Giymiş bembeyaz önlük. Sanırsın açık kalp ameliyatı amına koyayım. Takmış maskesini. Bir de buradan siperlik takmış. Kaynakçı gibi geldi doktor. Hoş geldiniz efendim. Oh, sen misin yavru? Gel bakalım hele yanıma. Neyse girdik muayene odasına. İşte bakıyor. Nesi var yavrucağın? Cesur herhalde, akşamdan kaydını yapmışlar. Evet dedim hocam, ismi Cesur. Cinsiyeti ne bunun? Dedim <laughs> bilmiyoruz da erkeğe benziyor dedim yani. İsmini o yüzden Cesur koydum. Maşallah maşallah. <laughs> Amına koyayım para alacak ya. Maşallah. Hayvana öyle bir hayvana maşallah diyor ki hayvan böyle.
Hayvan delik deşik etmişler. Hayvan anasını sikmişler. Hayvan maşallah sana, sen ne tatlısın maşallah. Hayvan olmuş taze yakalanmış kattafi amına. <laughs> Bu en azından sormadı, demedi yani bu ısırır mı ısırmaz mı diye. Hemen tuttu kaldırdı aldı yani. Ama eldivenler de amına koyayım şey gibi, hani inşaat eldiveni gibi. Ya ulan hayvan ha değil ki bu, niye böyle, böyle kalınlık eldiven amına. İyi baktı ama o doktor iyi baktı. Öyle bir gece geçirdim dün işte yani. <laughs> Bir de ben Facebook grubuna da yazdım yani Facebook'lar gruplarda olur ya, papağan sevenler grubu. <laughs> İstanbul papağanı olanlar. İstanbul papağan çiftleştirme üretme <laughs> yerlerinde hep hakeriller. Papağan üretimi için ben de buradayım. Papağan var mı? Yok. Nasıl üreteceksin? Ben sikkemine. <laughs> Papağan sikkemine, sonra sahibini sikkemine. Papağan üretim grubundaki Hakkari'liler falan. Hani o gruplara yazıyorum işte. Hani diyorum böyle böyle bir durum var. Hani ne yapacağız? Sen nasıl kuş bakıyor ya? Aklımı yitirmek istiyorum ben şu an. Bu kuş çok yaşamaz. Bak sana söylüyorum, maksimum 2 saati kalıyor falan. Moraller pert. Yerlerdeyim. Bunları yaşarken stresli ve üzgündüm. Tamam mı? Ama şimdi hayvan biraz cana gelince, kendine <laughs> gelince hayvan ya eğlencelik bir ortam olmuş olduğunu fark ettim yani. <laughs> Ya şey bu çok komik ya. Ben şimdi abi can havli de hani evin evladı yani, hem maddi hem manevi çok büyük bir kayıp olur benim için, Allah göstermesin kaybetmek durumunda. Hani can havliyle papağan yazan bütün gruplara, sayfalara böyle bir float, işte benim kuşum şöyle oldu böyle oldu falan, detaya girmiyorum. Resimler, videolar falan her gruba yazıyorum. Her gruba. <laughs> İçlerinden bir tanesi de papağan çiftleştirme grubu. Atmışım oraya amına koyayım, tamam mı? Ben de diyorum amına koyayım bu niye bildirim gelmiyor? Diğerleri hani Allah razı olsun yardımcı olmaya çalışıyor. Hemen soda damlatın. Hayvana çabuk orta kahve yapın. <laughs> Belli ki canı çekmiş ibnenin. Beni bahane gösteriyorum. Hemen hayvana orta kahve pişirin. Pişirmek yalnız Bursa'nın B'siyle. Hemen hayvana kahve pişirin falan. Ulan amına koyayım bu cinsellik şey üretim grubunda niye bir şey yazmıyor? <laughs> Bir alttakilere girdim ki bir tane tesettürlü bayan kadın yazmış. Kuşumu üretmek istiyorum. Albino jakosu olan var mı? <laughs> Selamünaleyküm, ben varım. Necmettin. <laughs> Kamyon tekerine koymuş ayağı. Merhaba ben varım. <laughs> Kadın da altına yazmış. Albino papağanımız. Adam da yazmış. Ne papağanı? <laughs> Konuyu o kadar uzak amına. Ne papağanı? Hangi papağan? Üreme grubu burası. <laughs> Amına kodumun oğlu, papağan üreme grubu. Ben de üremek yolu 200 bin kelime biliyorum. <laughs> Türkçeyi baştan sona kurabiliyorum. Mantıklı cevaplar veriyorum. <laughs> Cesur abi burada mı şu an? <laughs> Hangi papağan oluyor o? Fortus papağanı ben de sikiyorum. <laughs> Gözler neler gördü. <laughs> Üretici Necmettin. <laughs> Aynen. Albino jakosu olan var mı? <laughs> Çiftleştirmek istiyorum. Ben varım. Kuşunuz albino mu? Hangi kuş? Ne kuşu? <laughs> İbne direkt hani konuyu atlamış, papağanı geçmiş, üreme grubuna <laughs> girmiş yani. Yani direkt oraya dadanmış yani orospu çocuğu. Ava çıkmış belli.